Bugün e, Telegram grubunda sohbet ettikten sonra bir tane de YouTube kanalında da ne yapayım, yayın yapayım istedim, canlı yayın. Canlar, e, insanlar faydalı şeylere biraz daha ne yapıyor? Geç fark ediyor yani. E, bu uyanış diye niteledikleri, parantez içinde söyleyeyim bunu, süreçte e, canlar bir arayış içerisinde ve bu arayış içerisindeyken zaten bir şey tetikleyip de onları arayışa itiyor. Bazı e, olması gereken açılımları görmediği için son raddeye gelip de artık bedene vurduğu, artık hastalık, sıkıntı artık hissedilecek duruma geldikten sonra insanlar ne yapıyor? Bir arayışa giriyor. İşte buna yine tırnak içerisinde söyleyelim, uyanış diye bahsettikleri bir arayış içerisine giriyor. Bu arayış içerisine giren canlar e, tabii hem e, artık son raddeye gelen bir psikolojiyle hem de o arayışta e, öğrendikleri, duydukları şeylerin direkt çalışmadığı, e, direkt e, şifa olmadığı, satra deva olmadığı için bir bocalama durumu oluşturuluyor. Tam çalışmayan sistemler genelde e, ortada dolaştığı için bu süreçte kendimi tanıyacağım. Kendimi tanımak zaten pek yok da işte e, annemden geçen bana şu var, babamdan bu geçmiş. Acaba şu duygu kimin duygusu? Böyle bir bocalama içerisinde daha fazla ne yapıyor? Strese giriyor. Vücudu ciddi ciddi strese giriyor. Bu yeni de değil. Uzun zamandan beri demek ki gözlenilen bir şey. Bu girilen bocalama ve stres olayından sonra dışarıyla irtibat kesiliyor. Hayat anlamsızlaşıyor. Ee, bu zorluğun içerisinde <clears throat> işler daha zorlaşıyor. Daha problem hale geliyor. O yüzden de şimdiki anlatımlarda demişti ki, demişler ki işte siz böyle bir yola girdiğinizde tek kalacaksınız, yalnız kalacaksınız. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Hep olumsuz şeyler. Ve bu olumsuz şeyleri de canlar genelde yaşıyorlar yani. Ee, ama bunun kolay olduğunu hep bahsetmiştik biz. Daha pratik bir yöntem olduğunu bahsetmiştik. Şu anda benim yaşadığım süreç de böyle. Bugün Telegram grubunda e, canlar da şu andaki anlattığım şeye benzer şeyleri ne yaptılar, onlar da anlattılar. Önemli olan, en önemli olan şey huzurda olmak canlar. Peki durduk yere insan ne yapamıyor? Huzurda olamıyor. İlk önce kendinizi ne yapmanız gerekiyor? Tanımanız gerekiyor.
O zaten sizi hiç terk etmedi. Sizin bütün deneyimlerinizde her aşamada ne yapıyor? O sizle beraber. O şahit. O sizden razı. Onun aradığı bir şey yok. Sizden de onu aramanızı istemiyor. O sadece ne istiyor? Sizin kendinizi tanımanızı istiyor. O senden razı, sen ondan razı mısın? Esas onu istiyor. Peki o bizden niye razı? Zaten kurmuş olduğu Rahman ve Rahim sistemiyle o bize ne yapıyor? Sürekli imkanlar oluşturuyor. Koşulsuz sevgiyle bize muamele ediyor. O sizden razı. Ama siz ondan oyunun içinde olduğunuz sürece razı değilsiniz. Siz ondan razı mısınız? Bir bakın bakalım. Oyun içerisinde göremediğiniz için, olaylara e, anlam yükleyemediğiniz için, oyun içerisinde halen e, senaryonuzu takip ettiğiniz için, olayı göremediğiniz için ne yapamıyorsunuz? Anlam veremiyorsunuz. Siz kendinizden de razı değilsiniz. Niye? Çünkü yaşadığınız şeyleri anlam veremediğiniz için kendinizi suçluyorsunuz, başkalarını suçluyorsunuz ve kendinizde bir razı olma oluşmuyor. Razı ne demek? Kabul demek. Kabulünüz oluşmuyor. Kendinizi tanımıyorsunuz ki kabul edesiniz. Peki kendinizi tanımak için en kolay yöntem ne? Bu süreçte onun <clears throat> bize göndermiş olduğu şu anda kolaylıkla sisteminde artık sırrını ifşa etti, sistemini tamamen açık etti. On iki ayrı yolda deneyim yapan canlar olduğumuzu gördük. Burada bu oyunun iki yarı olduğunu gördük. Bu iki yarı e, oynanan oyunda ilk yarıda sahne kuruluyor. Bize bir karakter yükleniyor. O seçtiğimiz on iki yoldan bir tanesinde. Ve onun tam zıt e, ne yapıyor? Karşısına yüklüyor. Zübeyde Hanım hoş geldiniz. Zümrüt Hanım hoş geldiniz. Şimdi biz buradaki yüklenen karakterleri ve ikinci yarıdaki yükleneceğimiz e, rolleri bilmeyince, haberdar olmayınca e, ne yapamıyoruz? Olaya anlam veremiyoruz. Anlam veremedikçe de işler tamamen karışıyor. İşte benim gibi ta elli iki yaşına geldikten sonra artık demek ki talep ettik. Kolaylıkla geldi. Yeni kendini tanıyorsun. Ben bu süreçte kendimi yeni tanıdım.
Kendini yeni tanıyınca kendi kabul oluşuyor. O ilk üç çakran bunlar kendini kabul oluşuyor. Onun üzerindeki bir üç çakra daha var. Yani üç, altı Tesla'nın altısı. Orada da kendinle beraber aileni tanımak, aileni kabul etmek, onlardan razı olmak ne yapıyor? Bu süreç yaşanıyor. Peki şu anda benim veya benim gibi başlayan canların yaşadığı şey ne? Bir olay oluyor. Tabii biz de oyunun daha şu anda içindeyiz. Madde alemindeyiz ve bunun için geldik. Deneyim için geldik. Deneyimimizi hiçbir zaman bırakmıyoruz. Deneyim bizim esas buradaki oluş amacımız. Tabii bu deneyim e, yaparken de ne yapıyor? Süreçte sürekli yeni şeylerle ne yapıyoruz? Karşılaşıyoruz. Bu yeni karşılaştığımız şeylerde kendimi tanıdım. Ailemi, e, çevremi tanıdım. Kendi seçimlerimle geldiğim, kendi seçtiğim, kendi bu bedenimi, <clears throat> bu görünümümü, cinsiyetimi, duygularımı, düşüncelerimi hepsini gördüm. Kendimi tanıdım. Ailemi tanıdım. Annemi, babamı, eşimi, çocuklarımı tanıdım. Bu tanımayla beraber kabuller oluştu. Kabuller oluştu ve artık hayatı matematiğini okuyabilecek duruma geldiniz. Ben şu anda birine baktığımda o kişinin hareketlerinde ne yapabiliyorsunuz? Hangi yolda olduğunu en azından o on iki yoldan üç yola, o üç yoldan da bir yola biraz daha irdelediğimiz hangi yolda olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Bu sistem öyle bir sistem. İşin matematiğini okuyorsunuz. Dün bakın Atatürk'ün e, dokuzuncu yoldu. dokuzuncu yolda o hayat yolunda onun analizini yapmıştık. İlk kez ben Atatürk'ün bin sekiz yüz seksen bir değil, çünkü orada farklı farklı sayılarda zikredilmişti. bin sekiz yüz yetmiş dokuz Ocak dörtte oldu. bin sekiz yüz seksen Ocak dörtte, bir de bir de bin sekiz yüz seksen birde diye denilen üç tane ne yapılıyor? Şu anda ortada bahsedilen tarihler var. Ama bin sekiz yüz yetmiş dokuz Ocak dört olduğu bu sistemle o kadar net gözüküyor ki. Bakın analiz yapma, baktığında bu, bu kişi nedir ne değildir. Ve ilk kez ben Atatürk'ün Atatürk'ü ilk kez tanıdım. Daha önce Atatürk'ü ne yapmamışım? Tanımamışım. Ha, birçok Atatürk'le ilgili bilgi edindim. Anlattım, öğrendim. Ama bu sistemde ben ilk kez Atatürk'ü tanıdım.
Yani bakın şu andaki bedenli varlık aleminde olmayan geçmiş değerleri bile ne yapabiliyorsunuz? Analiz yapabiliyorsunuz. Ki hayli hayli şu andaki <laughs> canları çok rahat analiz yapabiliyorsunuz. Artık bir olay oluştuğunda, e, diyelim ki ailemizle ilgili bir olay yaşıyoruz. Oradaki olayın ana sistem, buradaki yaşadığımız şey kimin deneyimi? Eşinin mi, çocuklarının mı? Ona kadar ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Tabii sırf ona kalmıyor. Bir de sen onu seyrettiğin için senin de orada sana da düşen paylar var. Onların hepsini ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Şimdi eskiden bir tane ben vardım. Mustafa. Bir de şimdi yeni ben varım. Yeniden tekrardan hayata geldim. Artık hiçbir şeyi ne yapmıyor? Seni germiyor. Olaylar tek, açık, net olarak görmüşsün. Bir kişiye baktığında, onun yolunu e, öğrendiğinde, analiz yapıp, onun geçmişte ne yaşadı? Şu anda anda ne yaşıyor? Gelecekte ne yaşayacak? Onu ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz. Profilini çıkarıyorsunuz. Müthiş bir şey. O kişiyle ilgili <clears throat> öyle bir tanıyorsunuz ki onu. Belki o kendini o kadar tanımıyor. Artık hiçbir şey sizi ne yapmıyor? Germiyor. Bir olay oluyor. O olayda herhangi bir duyguya girme ihtiyacı oluşmuyor. Bir duyguya girmiyorsun. Daha önceden nasıl oluyordu? Bir olay oluyordu. O olayda siz orada oyunun içerisinde patoslama dalıyordunuz. Ki ben de dalıyordum. Orada suçluyordum, kendimi suçluyordum, yargılıyordum. Yeni deneyimler kendime yazıyordum. Haneme. Yeni karmalar oluşturuyordum. Karma diyorlar ya. Veya yeni başarısız deneyler oluşturuyordum. Ve yüküm gitgide artıyordu. Peki şimdi nasıl? Şimdi artık yargılama da yok. Olayı görmüşsün. Bir duyguya da girmiyorsun. Duyguya girmediğin için o yaşadığın olaydan dolayı yeni tekrardan kendine hoşuna gitmeyecek e, yeni deneyimler yazmıyorsun. Yeni karmalar oluşturmuyorsun. Bu çok büyük bir fırsat. Yükünü azaltıyorsun. Peki huzurda oluyorsun. Ama nasıl bir huzur? Kesintisiz, sürekli bir huzur. Peki huzurda olduğunda vücudun nasıl bir şey oluyor? Vücudun sürekli stresteydi daha önce. <clears throat> Aydınlıkta, hava aydınlandı, kortizon döngüsünde, streste, sürekli oyunun içerisinde artık o bitti. Ne yapıyorsun? Huzurdasın, kabuldesin.
O ne oluşturuyor canlar? Sürekli seni teta frekansında tutuyor. Ha, istediğinde teta frekansında yaşanmaz sürekli. İstediğin anda teta frekansına geçmek çok çok kolay. Meditasyon ve meditasyon yapmıyor. İhtiyaç duymuyor. Çünkü sürekli meditasyon formatındasın. Meditasyon yaparken yap, hedef ne? Zihni yeni düşünceler oluşturmadığınız için zihni harekete geçirip de bir yeni taleplerde bulunmamak. E şimdi bu olayı gördük. Artık oyunu gördük. Akıl filtresi eskiden benim bana çalışmıyordu. Benimden hariç herkesin bilgisiyle analiz yapıyordu. Ama şimdi onu da gördük. Onu da güzel zipledik. Onu da onurlandırdık. Güzel bir şekilde yerine koyduk. Ne oluyor? Benim iyiliğime, faydama ve kolaylıkla olacak bilgiler artık doldu. Akıl bana çalışıyor bundan sonra. Ego istiyor. Ego onun yaratanı, mutlak yaratıcının. Ego onun vekili. O istiyor. Artık benim bana çalışan akıl filtresiyle ben onu analiz ediyorum. Artık siparişim düşünce oluştuğunda, oradan siparişim geldiğinde benim kendi siparişim bana geliyor. Önceden de benim siparişimdi ama bana ait olmayan bilgilerle analiz yapıldığı için önüme gelince bu ne? Bunu ben istemedim diyor. Halbuki benimden oluşan bir sipariş o önüme gelen. Kendi siparişinizde başka hiçbir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Ama şimdi ne oldu? Bana çalışan akıl filtrem önceden herkesin fikriyle doluydu. Bir benim fikrim pek azdı orada. Şimdi onlar değişti. Peki ne oldu? Artık zihin, levh-i mahfuz, ora ne yapmıyor sana? Yeni yeni senin hoşuna gitmeyen bilgiler, e, istekler oluşmadığı için zihin de ne yaptı? Durandı. Peki meditasyon ne yapıyorsunuz? Kendinizi yavaşlatmak için. O streste olan vücudu gevşetmek için. Zihni yavaşlatmak için. Peki yavaşlatabiliyor musunuz? Hayır. Sen haberdar değilsin ki. Aklın sana çalışmıyor. Oradaki akıl filtresindeki bilgilerin yüzde doksanı sana ait değil.
Ama şimdi oraya değiştiği için benim için ne yapıyor? Oluşmuyor. Peki meditasyon. Zihni ne yapmak? Orada hem kendini yavaşlatmak, vücut olarak stresten çıkarmak, kortizon dengesinde o streste olan şeyi gevşetmek, hem de zihinden yeni şeyler çekmemek. Şimdi bunu ben her aşamasında gerçek her şey yerine oturmuş şekilde olduğu için zihinde yerine gelmiş, oturmuş, akıl filtresi de oturmuş bu sistemde. Ego dostun, zihnin dostun. Akıl filtren artık akıl filtren sana çalışıyor. Evren sana secde edilmiş. Can, evren sana secde ettirilmiş. Buradaki bu deneyimi yapabilmen için evren sana ne yapıyor? Hizmetkar olmuş. Sen haberdar değilsin. Sürekli meditasyondasın. Sürekli huzurdasın. Artık hayat anlam kazanmış. Etrafa baktığında bir olay oluşacağı zaman artık daha erkenden görüyorsun. Bak bu deneyim benim için geliyor. Bu deneyim eşim için geliyor. Bu deneyim artık hayat ne olmuş? Oyun ve eğlence diyoruz ya, eğlence haline dönüşmüş. O kendini şende demiş ya, artık biz de şendeyiz. Sürekli Teta Frakansı, sürekli meditasyon. Bu kolaylıkla olacakmış, oluyormuş. Artık özel bir çaba da sarf etmenize gerekmiyor. Gerekmiyor. Hayat akışında ne yapıyor? Mis gibi gidiyor. Oyunu görmüşsün. Kimse seni ne yapmıyor? Artık etkilemiyor. Çok ilginç. Şurada bir üç aylık bir dönemden beri bu açılan bilgileri hep paylaştım. Konuştuk. Beraber yürüdük bu yolda canlarla. O kadar çok şey yaşadım ki bu arada. Yani başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmez derler ya. Ha bu sistem kendini sağlamasını yapmak için mi bu patır patır geldi bu deneyimler? Yoksa bu deneyimler gelecekti de benim talebim için bu aşamayı aşmak için mi bana gönderdi bilmiyorum. Ama ben müthiş bir rahatladım, şifalandım. Esas ilim, bilgi tekmiş, cahiller onu çoğaltmış. Her şey çok kolaymış canlar. Ontoloji ne kadar kolay bir şeymiş. Bu hayat döngüsü ne kadar kolay bir şeymiş.
Artık kendini tanımak bu sistemde ne kadar kolay bir şeymiş. Bu on iki yoldan bahsediyoruz ya. Şimdi yeni yeni bugünkü gruptaki canımız söyledi. Artık o iki yarı diye söylemeseler de otuz altı referans sayısını ikinci yarı tam hesaplaması yapmasa da en azından öyle bahseden anlatımlar başlamış. Demek ki bu bilgi yayılıyor. Her güzel bilgi zaten nedir? Onu bilen yerde kıymetlidir. Yani altın veya değerli bir şey hurdacıya gidersen değeri farklıdır. Onun sanatından, onun değerinden anlayan bir yere gidersen değeri farklıdır. Şimdi demek ki bu daha da görüldükçe daha da hayret ne yapacak? Oluşturacak. Ki benim her gün hayretim artıyor. Müthiş bir dönem yaşıyor. Bu güzellikleri bütün canlarında ne yapmasını, tatmasını istiyoruz. Bizim Telegram grubunda da bugün mesela güzel bir can geldi. Kendi gruplarına davet etti. O güzel övgülerde bulundu. Tabii benim, bana diye almayın. Ya bu öğreti için çok güzel öğreti e, olduğunu söyledi. Şimdiye kadar dinlediği çakralarla ilgili e, olsun, meditasyonla ilgili olsun. Yani böyle bir anlatım çok güzel olduğunu bahsetti. Bu anlatım benim bir anlatımım değil yani. Onun sistemi bize sırrı ifşa oldu. Bu dönemde her şey kolaylaştırıldı. Hızlı bir şekilde hem kendinizi tanımanız hem çevrenizdeki diğer deneyim, beraber deneyim yaptığınız diğer canları tanımanız için güzel açılım oldu. Hepimize şifa olsun canlar. Bence kullanalım. Hemen şuradan bir bakalım. <clears throat> Merhaba demiş. Merhaba. Merhaba demiş. Hepsinizden de merhabanızı aldık, kabul ettik canlar. Kendimizden kendimize. Zümrüt Hanım demiş ki hocam ben sekizinci yoldayım. Şimdiye kadar kiler çok doğru. elli üç yaşındayım. Bundan sonra ne olacak? Nasıl okuyabilirim? Ee, canlar <clears throat> hemen şuradan bakayım. sekizinci yol Başak'tan balığa. Ee, yani şifacı bir canımız. Ee, onun için de süreç aynı. Eğer yolunu iyi anladı, yolunu artık baktıktan sonra ki ben eminim Zümrüt Hanım e, kendisini ne yapmıştır? Önceden suçladığı, yargıladığı şeyleri daha net görmüştür tanıdığı için. O yargıları e, bıraktığı için, kabule geçtiği için bu ben dediğim yaşadığım süreçlerde ne yapacak? Hızla yaşayacak. Hayatı matematiğini okuyacak. Ama Zümrüt Hanım sadece kendisi için değil, çocuğuna, oğluna veya eşine, ayrı bile olsa, anne babasına ki vefat etmiş bile olsa, onları yaptıklarında zaten iki üç kişi yaptığında tam oturduğunu görecek.
Ve ne yapacak? Artık e, daha iyi anlayacak. Biraz daha geliştirdiğinde etrafı da okumaya başlayacak. Zaten olayı anlaması demek ne demek? Tam idrak etmek, oturması. Artık sizi ne yapmıyor canlar? E, bir yaşadığınız olayda bir duyguya girmiyorsunuz. Huzurdasınız. Yeni karmalar, yeni deneyimler çekmiyorsunuz. Yeni yazılımlar kendinize yazmıyorsunuz olumsuz. Artık kimseyi de ne yapmıyorsunuz? Yargılamıyorsunuz. Önceden bu böyle mi yapılır? Ee, bu nasıl bir şey? İşte aa, bu kişi işte diyelim ki eli e, engelli. Önceden ne yapıyorduk? Duyguya giriyorduk. Ama artık her şey olması gerektiği şekilde olduğunu gördüğümüz için sistem tamamen ne, ne yaptı? Değişti. Bütün yaşadıklarımız kendi seçimlerimiz. Bütün anda yaşadıklarımız da anda talebimiz. Siparişler kendimizin. Peki hocam ben istemediğim şeyler ortaya çıkıyor. Akıl filtren, aklın sana çalışmıyor akıl filtren. Niye? Çünkü akıl filtren yüzde doksanı sana ait olmayan bir yer. Kendini kabul, aileni kabul olduğunda beşinci çakra seviyesine geliyorsun. Zaten alanındaki daha önce oluşturan o hastalıklar, maddeye vurmuş olan şeyler, onların yüzde doksan doksan beş alanınızdan çıkıp gidiyor canlar. Ondan sonrası çok çok daha kolaylaşıyor. Bu sistemi deneyin, kullanın. Oktay Gümüş, sen kimsin demiş. Ben benim. Can, şu anda bu dede, bu bedenlenmede Mustafa Emen'im. Dokuzuncu yolda ne yapıyor? Deneyim yapıyor. O yolun getirdiği etkiyle de burada sizlere bir şeyler paylaşıyorum. Bu bana çok şifa oldu. Sizler de paylaşın. Sizler de paylaşıp sizin de şifalanmanızı ne yapıyorum? Ee, olmasını istiyorum. Onu talep ediyorum. Onu seçiyorum. Hepimize şifa olsun canlar. Bugün bu kadar olsun. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.